Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDay'den Kırcan. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yine R D R'deyiz, yine at sürüyoruz ve yine sohbet muhabbet ediyoruz. Ee, sohbetimizi muhabbetimizi yaparken bir taraftan da... Aa bir dakika lan. Sen mi öldürdün lan onu? Dur. Bununla vurmayacağım seni. Şu silahla vuracağım.
Hey, better not have a problem with this friend.
Should I shoot, my friend?
That's a big mouth for such a tiny brain.
Bad news!
Uf.
I've had enough of this.
Ne öldürdüm lan? Bu bayağı hasar verdik ha. Kardeş param var mı? Alabilir miyim paranı?
I asked you to hand it over.
Aa, gümüş kemeri varmış. Gümüş kemer ince bele. Ha, bir tanık var. Selam.
You got this, girl.
Bu adamı indirmek lazım. Hop hemşerim ne yapıyorsun ya?
Hell!
Yer yemem lazım. Atımın da bir şeyler yemesi lazım.
What a horse you are.
Aa, bu nehre geldik. Bu şelaleye geldik. Burası çok güzel bir yer. Bakar mısın? Bu da şimdi tanık olacak. Onun için bunu da indirmemiz lazım. Ve buradan bir önce uzaklaşmamız lazım. Yoksa tanıkların sonu gelmeyecek. Bir an önce buradan uzaklaşalım. Sohbetimize, muhabbetimize devam edelim. Şimdi sevgili dostlar. Evet, bundan sonra çok peşimize kimse takılmayacaktır diye düşünüyorum. Şuradan bir uzaklaşalım da. Şimdi sevgili dostlar. Şu hayatta insanlarda, yani herkesin birinde imrendiği bir şey vardır. Özendiği bir şey vardır. Benim de özendiğim şey size garip gelebilir belki ama uyumak. Yani insanların kafasını koyduğunda rahatlıkla uyuması.
Keep to yourself, stranger. Got it?
You some kind of coward, hiding your face like that?
Bana korkak mı dedi lan o?
Damn.
Sen bana korkak mı dedin lan?
Me the hell alone.
Neyse boş ver. Silahlarını çektiler zaten. Çok şey yapmamak lazım. Bunlar niye duruyor? Bunlar niye duruyor orada? Neyse yavaş yavaş yaklaşalım bakalım yanlarına. Neyi bekliyorsunuz kardeş?
E bekleyin, bana ne? Ha ne diyordum? En çok insanlarda özendiğim şey kafası, kafasını yastığa koyduğunda uyuması. Benim insomnia hastalığı denilen uykusuzluk, insomnia da doğru söylüyorumdur umarım. Bu hastalığı bende de var. Ve çocukluğumdan itibaren, çok daha yaşım küçükken, dört beş yaşlarından itibaren hep uyku hayatımın bir problemi olmuştur. İşte beni uyutmaya çalışmış annem babam uyutamamışlar, sıkıntı yaşamışlar bir, bir sürü falan filan. Yani birçok sıkıntı yaşamışız bu konuyla ilgili. Ve yıllar içerisinde bu benim hayatımı hep etkiledi. Okul hayatımı etkiledi, iş hayatımı etkiledi. Hayatım boyunca hiçbir zaman tam saatinde istediğim saatte uyuyup istediğim saatte uyanamadım. Ve bu benim için her zaman bir problem oldu ve problem olmaya devam etti. Ve bu süre zarfında bir türlü bu şeyden kurtulamadım. Çeşitli yöntemler denedim. İşte uyku yogası denedim, beyaz gürültü denedim. Yani aklınıza gelebilecek birçok yöntem, birçok yol denedim, çalıştım ama bir türlü istediğim uyku düzenini sağlamayı başaramadım. Ve sonunda şöyle bir şey buldum kendimce. Bu bulduğum şeyi de sizinle paylaşmak istiyorum. Birincisi, kesinlikle karanlık bir oda olacak. İkincisi, olabildiğince sessiz bir oda olacak. Burası da çok güzel gözüküyor bu yol. Bu ikisi garanti, yani sessiz bir oda ve karanlık bir oda. Bunu sağlamanız her zaman kolay olmuyor. Benim için oldukça zor olduğu zamanlar oldu bu dediğim şeyi sağlamanın. Ve üçüncü olarak ilk defa yakın bir zamanda denemeye başladım. Tabii bunu size tavsiye etmiyorum. Bunu yapın demiyorum. Ben denedim ve bende yararlı oldu. Sadece onu kendi tecrübemi sizinle paylaşmak istiyorum. Papatya yağı denen bir malzeme var. Yani aktarlarda falan satılan, internette de bulabileceğiniz. Ben bu papatya yağını internette okudum ben de. Denedim. Hani her şeyi denediğim için bunu da denemiş oldum. Küçük bir böyle çay tabağı gibi bir şey içine bir peçete gibi bir şey koyuyorum. Ve bu papatya yağından dört beş damla damlatıyorum. Ve bu damlattığım çay tabağını yatağımın başucuna koyuyorum. Ve burada bu böyle bir on dakika önce, yatmadan on dakika önce yapıyorum bunu. Ve şey yapıyorum abi. Bunun sayesinde uyuyabiliyorum. Yaklaşık bir aydır, bir buçuk aydır falan kullanıyorum bunu. Belki daha fazladır. Emin değil, emin olamadım şu an. Her seferinde işte zaten papatya yağları çok küçük böyle şeylerde satılıyor. Paketlerde satılıyor.
You can't be here.
Burada olamaz mıyım? Burası orman dostum.
Get the hell away from here.
Neden dostum? Tamam olmayayım, gideceğim de niye?
I'm gonna shoot you down. I will.
Tamam. Manyak ne lan? Gidiyoruz, okey. Aa, sahiplenmiş ormanı.
Guess you forgot you was yellow.
Manyağa bak. Ya senin ben var ya, bir de arkamdan laf söylüyor. Gidiyoruz ya oğlum işte.
Hey, I'm not in the...
Yourself. Gone.
Hıyar. İnsanca git de gideriz. Gidiyorduk zaten. Dana. Nasıl silendim ha? Hem ormanı tutmuş hem silah çekiyor bize. Kimsin kardeş sen? Hayırdır? Ee, gümüş yüzüğünü alırız işte öyle. Al abi, sigara paketleri falan var. Al onları. Oo, balık yapmış burada. Karpuz var, kabak var. Birkaç konserve var. Bu adam burada bayağı bir takılmış yani. O da güzel. Sonra bizi kovuyor hı-, hayta. Babanın ormanı mı lan?
Get out of here.
Gel de buraya. Nasıl canım sıkıldı şimdi ha.
Hello, girl.
Çok kaba insanlar var ya bu, e, R D R dünyasında. İnsanca söyle kardeş, çıkar mısın gider misin de. Giderim tabii ki. Zaten gidiyordum. Arkamdan bir de hakaret ediyor. Öyle korkak gibi gidersin falan. Kimsin la sen? Hani bir sustum iki sustum yeter artık ya. Üzerime üzerime geliyorlar oyunda. Terbiyesiz N P C'ler sizi. Ne diyordum? Ha, uyku muhabbeti söylüyordum. Abi sekiz saat beni deliksiz uyutuyor. Yani aksi bir şey olmadığı sürece, hastalık vesaire, ağrım vesaire olmadığı sürece sekiz saat krallar gibi uyuyorum. Yaklaşık bir aydır kullanıyorum. Oldukça işime yaradı. Bunu işte ne bileyim içeceğine falan sakın katmayın. Öyle bir şey değil. Aman ha, Allah korusun. Bunu işte bir şey, ben, benim okuduğum yazıda şeydi. Yastığıma damlatıyorum demiş. E, yastığa damlatırsan sarı renkte bir şey böyle leke leke iz oluşturur. Ben yastığa damlatmayı mantıklı bulmadım. Onun yerine abi dediğim gibi bir çay tabağının içine peçete koydum. Peçetenin üzerine damlatıyorum. Yatağımın böyle yakın bir yerine, yatak başımın yakın bir yerine koyuyorum. O zaman zaten zaman içerisinde salınım yapıyor, yani buharlaşıyor. Ve o buharlaşan papatyanın şeyi, özü diyelim artık, yağı. Yağı diyorlar mı? Özü herhalde. Emin olamadım. Bunu kullandığımda abi ciddi anlamda beni uyuttu. Yani o kadar çok şey denedim denedim olmadı. Bu bana yararlı oldu. Ha size yararlı olur mu? Siz kullanırsınız, verim alır mısınız bilmiyorum. Bunu bir şeyim yok, işbirliğim yok ya da biriyle bir anlaşmam, ıvırım zıvırım yok, onu da söyleyeyim. Yani böyle bir şey yapmıyorum. Sadece yaşadığım, denediğim, ya size yararlı olur mu olmaz mı ya da size atıyorum alerjiniz olabilir. Papatya yağı alerjiniz olabilir, onu da bilemem. Ama ben yaşadım, gördüm, şey buydu. Bu işime yaradı. Bu bilgiyi de sizinle paylaşmak istedim yani. Belki sizin de bir işinize yarar, bilemiyorum. Ama durum bu. Hani kesin kullanın, kesin yapın gibi bir şey söylemiyorum. Ben de yararlı oldu. Çok sıkıntı yaşadım uykuyla ilgili. Şimdilik bir şekilde beni uyutmayı başarıyor yani. Hani, e, uyku ilacı kullandım yakın zamanda. Yani uyumak istiyorum, uyuyamıyorum abi. Ya daha doğrusu zamanda uyuyamıyorum. Artık yorgun düşüyorum uykusuzluktan, geberecek oluyorum. Ancak öyle uyuyabiliyorum yani. Onun dışında uyuyamıyorum. Bu da benim hayatım boyunca yaşadığım bir sıkıntı, bir hastalık diyebilirim. Çok hastalığım var ama en kötüsü bu sanırım. Çünkü ömrüm boyunca hep beni şey yaptı, sıkıntıya soktu. Söyleyebileceğim bu sevgili dostlar. Siz de eğer böyle bir durumunuz varsa ben böyle yöntemler denedim. Beyaz gürültü de zaman zaman işe yarıyor ama her zaman işe yaramıyor. Hatta bazı beyaz gürültüler insanın yatmaya çalışırken başını şişirebiliyor. Ulan keşke hiç açmasaydım dediğim beyaz gürültüler oldu. Ee, durum budur sevgili dostlar. Bir şey daha, bir dakika. Burası deniz değil mi burası? Lan! Ne yapıyorsun? Gitme. Burada bir şaha kalkman lazım senin. Bir bakalım neredeyiz tam olarak haritada. Bayağı iyi gelmişiz ha. Bayağı iyi gelmişiz. Ho! Şu taraftan geldik değil mi biz? Şelale neredeydi? Neyse. Şimdi sevgili dostlar buradan şu kö- körfezin şu kısmına gidelim. Nasıl fikir? Böyle yavaş yavaş tıngır mıngır o tarafa doğru deniz kenarında deniz manzarası izleyerek ilerleyelim. Hep böyle dağlık arazilerde gezdik. Biraz da deniz manzarası izleyelim. R D R'nin denizi. R D R'nin denizi, R D R'nin denizi. Loy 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 loy. R D R'nin denizi. R D R'nin denizi. Burada biri ölmüş. Ama adam ba- baga girmiş havada duruyor. Bakar mısın? <laughs> Biz lootlayalım da.
Jesus! I thought you were dead.
Ben asla durmayacağım diyor. Ne yazıyor efendim? Allah, mektubu cebe attık. Neyse önemli değil. Peşine düşmeyeceğimiz bir mektup zaten. Büyük ihtimal bize hazine yeri falan söylüyordur. Şurada alınacak bir şey var mıdır sizce? Ama neyse. Sislerle kaplı bir deniz. Adeta bir on altıncı yüzyıl hikayesinin bir parçası gibiyiz şu an. Hani onlarda da vardır ya böyle İngil- İngiltere'de geçer Sherlock Holmes hikayeleri. Deniz sislerle kaplıydı. Denizin kenarında çeşitli fareler ve aa, fare yüzüyor lan suda. Çeşitli fareler ve ne şeyler, haşereler etrafta gezmekteydi. Sherlock kasabaya doğru yavaşça ilerledi. Burada onu birçok düşman bekliyordu. Şu maskeyi çıkaralım kardeşler. Beni eşkıya sanmasınlar. Buranın dükkanı var mı diye bir şeyler alalım. Hayvana yiyecek bir şeyler alalım. Daha akşam bu saatte kimse olmaz. Açık olmaz yani. Kapalıdır her yer. Burası küçük bir kasaba ve kömür ma- madencilik işleriyle sanırım uğraşıyorlar. Veyahut işte atölye gibi bir yer var. Bu atölyede bunlar üretim yapıyorlar. Küçük bir mahalle efendim.
Ben bir kere burada bir çatışmaya girdim abi. Hikaye aracılığıyla değil. Öyle manyak gibi birine sıktım falan, bir şeyler oldu.
You real trouble, ain't you?
Ha, bu adamlarla kapıştım. Bayağı adam öldürdüm burada. otuz kırk kişiyi öldürmüştüm. Tabii iyi bir şey değil. Evde denemeyin. <laughs> Yağmur tentelerden şey yapıyor, akıyor. Biz bu seri içerisinde hiç şehirlerde gezmedik değil mi? Şehirlerin içine girmedik.
Extra, extra, read all about it.
Gazetede ne yazıyor acaba? Hiç umurumda değil ya. Kurşun almamız gerekiyor mu? Gerekmiyor. Burada bir mağaza var ama bu saatlerde kapalı oluyor. Onun için oradan da bir şey alamıyoruz. Biz nehir kenarında ilerlemeye devam edelim abi ya. Nehir diyorum, deniz kenarında, özür dilerim. Hop. Ne güzel atladı ya. <laughs> Bunda şey olsaydı keşke, böyle atla, hani atlama yarışmaları oluyor ya. Yani, ne bileyim, belirli engellerden atlıyorlar falan filan, hani böyle bir şeyler yapıyorlar. Keşke öyle bir şey olsa, yani at sürmenin daha böyle şey olduğu bir eklenti olabilirdi belki. Bir mod olarak yapılabilir. Hani at yarışmaları, at sürme, sağa döndürme, sola döndürme. Hani şey gibi, Death Stranding gibi düşünün ama yürüme animasyonu değil de at sürme animasyonu şeklinde. Aa, ayıyı gördünüz mü? Bak nasıl kaçıyor. Dur bakalım, ayıyı peşine düşersek bizi peşimize gelir mi o? Bak şu.
Be strong for me, girl.
Hareketlere bak, hareketlere bak. Tamam o kısım sakin. Aa. Tekme atabiliyormuşuz böyle.
Calm yourself.
Sakin ol kızım. Uzakta ayı. Dur bir el ateş edeyim de uzaklaşsın. Git la git. Kaç. Yağmur da bitti. Şimdi güzel bir manzara eşliğinde devam edebileceğiz.
Evet, yavaş yavaş bulutlar kalkacak ve güzel bir manzara eşliğinde ilerleyebileceğiz efendim. Atım seke seke ilerliyor vallahi. Şu ayı mı? Lan gitsene lan. İlla öldürelim mi oğlum seni?
Whoa, none of that.
Heh, uzaklaştı. İyi gitti. Bize şuraya bir kamp kuralım.
You're okay. You're okay.
Ya at sakin ol. beş yüz metre ilerideki ayıdan da korkma artık be. Ayıptır be. Şu dürbünle şuna bir bakalım neymiş şu. Bunlardan çalıp etrafta gezebiliyor muyuz acaba? O zaman da taşımacılığın büyük kısmı denizlerle yapılıyormuş. Şimdi de öyle. Denizle taşımacılık çok ucuz ve çok hızlı bir yöntem. Ve yıllardan beri vazgeçilmedi ve vazgeçilmeyecek gibi gözüküyor. Bugün bile ciddi oranda dünyayı etkileyen bir yol efendim. Neyse. Bu videoyu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya devam edeceğiz ama şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.